Herkese selam arkadaşlar. Beşimiz de kendi piklerimizi aldık ve e, karşıda beş tane aynı ülkeden insan olduğunu tahmin ediyoruz. Değil mi kanka, öyleler?
Beşli Suriye'yle.
Ulusal maç Aynen. Ulusal maç adı altında böyle bir video çekelim dedik. İnşallah karşıyı ezeceğiz. Böyle.
Burak gitti.
Burak nereye gitti? Gelir şimdi.
Maç ha, yeniden ba- bağlandı diyor, geldi.
Ses.
Ya Cengiz'e bak.
Bu Kagura'nın emojisi var mı acaba şey olarak? Nilüfer emojisi.
Senin var. Her yıllık star kostümünün emojisi var.
Ne kadar?
Şey mağazada satılıyor aslında. Büyük ihtimal iki yüz üç yüz parça falandır diye düşünüyorum.
Aa, öyleyse alayım ben onu. Benim vardı çünkü fazladan.
üç yüz yirmi diyor. Direkt küsuratlı biliyor Burak.
üç yüz yirmi.
Gerçekten küsürü doğru tutturdum acaba merak ettim. Maç sonu bakalım.
Bakacağız. Aynen. Zaten video kapanmadan bakalım. Video ile beraber. Geliyorum kanka oraya.
Yok yok, zorlamayalım.
Zorlamayalım mı? Tamam.
Çıkalım. Eğer doğruysa Burak'ın B on ikiye ihtiyacı yoktur.
Bak aklını aldım adamın, gördün mü Burak? <chuckles>
Kestiniz mi adamı? Helal.
Evet, az kaldı canım.
Neredeyse kesiyor musunuz? Cengiz şimdi Cengiz değildi ya. Sadullah yukarıya geliyorum. O adamın içinden geçeceğiz.
Hadi hep beraber gidelim. Gel sen de, seni bekliyoruz.
Bir dört level olup öyle geleceğim ben. Siz gidin önden. Şunu kesmem lazım.
İyi, biz belki alırız. Hadi Burak dal.
Cengiz öldü.
Ben de dondurdum. Öldü bu, öldü.
Öldü değil mi?
Ah be.
Ben kestim o adamı. Rahat olun.
Hayır, hayır.
Kestim.
Canım çok azaldı ya.
Bak şimdi bir bak bak. Böyle gideceksin adamın üstüne. Sonra tak diye ölecek böyle.
Ölmedi mi?
Ölmeyecek.
Şükür.
<laughs> Ölmeyecekti. Kestik kestik adamları kestik.
Ben öleceğim. Ölmedim.
Geber çocuk. Gel gel ya burada da ölmek istemedi yani.
Ne yapıyorsun ya? Işından atmış bir de. Emoji. <chuckles>
Kestik bu adamı.
Hadi. Öldürün.
Bilerek tanklıyorum ulti açtırabilmek için. Harika.
Öleceğim.
Ben de aynı şekilde. Zorlarsa keseriz bu adamı.
Ben kaçıyorum. Çok az canım var.
Tamam artık çık, öldük, ben öldüm.
Gördüğünüz.
Ölmedik.
Ben gidiyorum.
Helal olsun.
Öleceğim sandım ya.
Ben de aynı şekilde. Ama yaşıyoruz, hayattayız. Cengiz sen niye Kagura'da base atıyorsun? Adamların A D C'si mi yok? Yokmuş.
<chuckles>
Cengiz çok şanslısın gerçekten.
Benim eski kostüm Kagura'daki.
Ay, yeni kostüm Exorcist olacak. Helal.
Ya yaz, yaz kostümünü dedim ben. Hadi bu Martis'i Martis'in aklını alalım.
Ha. Cengiz oğlum gittik ya.
Alabilir miyiz? Oha.
Bir dakika.
Ulti aç. Aldık. Helal be Burak.
Vur Cengiz, vur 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 vur. Cengiz onu kes.
Cidden gördüğüm en iyi Minotaur'lardan. Ben burayı saldım.
Ben göremedim ya. Ne yaptı? Ama geçen güne gördük zaten. Çok da şey yapmamıza gerek yok.
Ulti attı. Ben de ulti attım. Kestik.
Her el birine takıyorlar. Artı bir. Geliyorum ben de. Ben kan istiyorum şu anda. Bir adamların içinden geçelim.
Kan vahşet.
Ah be, o adamları kestik bu arada. Eğer base'e gitmezlerse.
Yapamadım. Yo, emoji falan atıp gidiyorlar.
Saldır saldır arkanda. Vur vur.
Ee, geliyorum. Ultime daha var.
Sadullah beni niye tek bıraktın?
Öldü öldü.
Sadullah sana güvenip de girmişti.
Aldık. Sağda olan belki yetenekleri yoktur. Kanka ben gidiyorum. Manam yok çünkü. Dikkat et.
Tamamdır.
Kagura oynamak istiyordum kaç eldir ya. Güzel oldu.
Güzel. Ya aslında mainleriyle oynamak, yani main'inle oynamak çok daha şey oluyor, iyi oluyor. Mesela Kof takımını çok istemememin sebebi de maç <laughs> oynayabilmem. Çok iyi.
Fark ettim onu.
<laughs> Kaplumbağa alırız bu arada bir tane. Gelin orada.
Çok acıktım ya. Bir tane dut buldum, onu kemiriyorum.
Ben de aynı şekilde açım.
Ben de aynı şekilde dut yiyorum de diyeceğim sandım.
Hayır, açım. Ve bizim yemek kaç?
Buralar eskiden hep dutluktu yeğen. Yardım etsek mi ya şeye? Sado'ya?
Bizim yemek ne zaman başlıyor ya? Ben unuttum yemeğin başlama saatini.
İttirmesen öldürüyordum onu ben Sado. <laughs> Eyvah.
Altı buçukta başlıyormuş. Gir gir gir.
Eyvah. Kanka hiç ultim multim yok ki.
Oğlum siz bana güvenin. Onların içinden geçeriz. Saldıralım.
Ya yakın.
Gelin. Gelin. Gir. Gir şuna gir. Gir şu küçük yaratık şeyine.
Niye bez bez atıyor orada sürekli?
Kes şu adamı ya. Kule altı gel gir. Gir gir gir.
Hii, çok canım gitti.
Ağladı bakayım git. Yürü git.
Gidelim buradan artık.
Harika oynadık.
beş saniye sesimi kapatıyorum, hemen geldim.
Tamamdır. Hadi Burak. Aşağı gidelim, adamların içinden geçelim. Gel aşağıya. Oo, aşağısı çok kalabalık. Bunları var ya keseriz.
Geldim. Kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hadi Kagura versus Kagura. Geliyorum. Işınlanım yok ama.
Keseriz.
Geldim. Dalın.
<laughs> Evet.
Çok iyi be.
Aç bu kuleyi. Aç aç aç.
Mid gidiyor. Siz açın, ben mid'e gidiyorum.
Çok güzel. Cengiz bunu ben alabilir miyim? Sen çok düşüncelisin, sağ olasın.
<chuckles>
<chuckles> Bak bak ejderhaların üstüne yüzüyor mübarek.
Burada biri var mı? Yokmuş.
<coughs>
Eyvah Sado dikkatli ol. Bu niye base base atıp duruyor bu Tigreal? Ben anlamadım. Psikopat mıdır nedir?
Bu şey e, dostluk göstergesi.
Dostluk mu?
Evet. Gel yukarıya saldıralım. Onların var ya içinden geçeriz. Saldır saldır.
Tamam.
<clears throat> Ben şey Burak arkandayız. Ya
Saldıracağım da. Sürekli kımıldaşıp duruyorlar.
nereye kaçıyorsun oğlum sen? Sen
<gasps> Ben o kadar az can olduğunu görmedim. E, görüyorum ya oğlum seni ben burada. Çok iyi kanka.
Heh, gel.
Hadi manyağın var burada. Yardım edelim sana.
Hayır.
Cana bak ya.
Kulemiz gidecek. Geldim. Canlara bak. Hadi vur.
Biz. Beni bırak.
Öldün. Öldün ki.
Hayır.
Niye niye yaptı böyle bir şey şimdi bu?
Öldürmek için sinirlendim.
Kendi kaçardı bu arada kaçsaydı. Ciddiyim kaçardı. Cengiz
Bana biraz gıcık olmuş olabilir.
olabilir. Cengiz hunharca base base atıyor. Ejderhaların üstünde yüzüyor. Yapıyor bir şeyler. Geldim mi de o adamı kestik. Kestiniz zaten. Siz gerek kalmadı.
Ah be. Heh, helal be. Kagura kesti sandım bir anda.
Çok güzel.
Canı azdı bir de biliyor musun?
Cengiz bunu bana mı vereceksin?
Kagura'nın daha fazlaydı.
Teşekkür ederim.
Enayi buff'ı.
<chuckles> Oo, Tik. Ne güzel oynadın öyle.
Boşuna gidecek ultim hiç yapasım yok.
Değil mi? Bu arada şey o adamın ışınlanması var büyük ihtimalle korkutuyor. Kimi keseyim diyor. Şey Kagura'yı kes.
Aa cana bak.
Gel.
Helal. Çok iyi Burak. <chuckles> Adam kımıldayamadı bile.
Yazık ya. Yo, yazık değil aslında.
Kim tanklıyor kuleyi? <chuckles> Ben tanklıyormuşum son anda.
<chuckles> Bir şey diyeceğim şey.
Önce sen tanklamışsın.
<clears throat> Sadullah Kof videosuna ne almıştı?
Şey. John muydu?
Paquito.
Yok Paquito pardon evet. Neden?
Şey Çuğusu da varmış ondan dolayı dedim.
Onu keseyim mi ölme pahasına? Neyse vazgeçtim.
Kanka ben öleceğim galiba burada. Ölüm kokusu aldım burada.
Yapamadım.
Helal. Hasar çok fazla ya. Buna vurmayın da ben bundan biraz şey stack kasayım. Ee, ne yapacağız? Girelim mi? Helal.
Ya vermedi.
Kanka e, şey bu geliyor buradan. Adama şeye bastım. Pençemi bastım yavaşlasın diye. Kaç sen.
Ya Lunox'un canını gördün mü? Yüzün altındaydı yani eminim.
Evet bakın. Üflesek ölecekti. Ultim açık bu arada. Şu an
Harika.
içinden geçeceğim o adamın. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun sen? Geber. Hadi bakayım köyüne. Git.
Ben bir base'e gidip geliyorum kanka. Allah.
Sen var ya hayatın hatasını yaptın biliyorsun değil mi? Ha? Bir maşaya böyle hareketler yapılır mı?
Helalsin. Değil mi? <chuckles>
Yani ö- bilmiyor ki. Şey yapsak ya kaplumbağa alsak ya gelin. Kaplumbağa alalım hızlıca.
Hemen. Helal Cengiz.
Vur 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 vur.
Helal.
Bunu alırız. Millet yardım edin tek başıma almayayım bunu. İki tane vur verin.
<chuckles> Allah rızası için.
Çok teşekkür ederim.
Allah çaldım.
Olsun. Sen de kas. Bak. Kambur oldum ya.
<chuckles> Maçı taşımaktan.
Uf çok güzel öldürdüm Kagura'yı var ya yazık adam kaçamadı. Baksana kanka bak duruşa bak görüyor musun? Bak dur. Sırta bak nasıl duruyor.
<chuckles> Herkes base efektini gösteriyor.
Alev tacı çok güzel. Geliyor korkusuz Martis bu işi var ya şimdi saldırır. Hayret saldırmadı. Helal be. Adamlar ne yapsın yazık. Şuna bak adam altında ölüyor.
<chuckles> Oy. <gasps>
Aa!
Ee,
Bitti oyun. Helal bir şey. Neydi onun ismi? Tigreal.
<chuckles> Tigreal'ın Tigreal'ın ismini mi unuttun?
Tam oyunun bitmesini bekliyorum. Işınlanma.
Base base atan dur burada.
Ay, Cengiz öldürecek baksana. Vuruyor.
<chuckles> Ha çiçeğim duruyor.
<laughs>
Şeye bakacaktık Kagura'nın emojisinin. Sado'nun dediği gibi o, olup olmadığını.
Aa, Sadullah değil ya.
üç yüz yirmi mi demiş?
Burak demişti. Evet. Burak tam üç yüz yirmi demiş.
Burak mı demişti? Pardon.
Hadi.
Evet. Şimdi bir bakalım bakalım.
Hem kapanış yap hem onu göster.
Tamamdır. Üf, çok iyi, güzel. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu an üç kişinin, e, Suriye bayraklı olduğuna bakmayın. Hepsi aslında Suriyeli bunların. beş girdikleri için. Şimdi şeye bakalım. Bakalım bakalım emoji kaç şeymiş. Mağazaya bastım. üç yüz yirmiymiş.
Gerçekten mi? Dur hemen alayım.
Gerçekten üç yüz yirmi. Vallahi Burak helal olsun. Senin B on iki sağlammış.
<chuckles>
<laughs> Güzel. Bak.
Benim beş yüz doksan dokuz vardı. Hemen alıyorum onu.
Güzel. Neyse arkadaşlar video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.